Tayyip Erdoğan denen zavallı adam kim ya? Hayır, eğitimi ne? Bu memlekete katkısı ne? Ne yapmış? Gelmiş işte Amerika'ya gitmiş, sırtını dayamış Amerika'ya bir söz vermiş. Demiş ki ben sizin Türkiye'de en muteber adamınızım. Amerika'nın bir politikası var arkadaşlar. Tabii ki Amerika büyük bir devlet. Emperyalist bir güç. Ne diyor? Benim diyor emperyalizmi koruyabilmem için ya da güç bir devlet olabilmem için karşımda güçlü bir devlet olmaması lazım. Bu güçlü devlet şu anda kimdir? Türkiye ve İran'dır. Tayyip'e bir emir vermiş. Sen Türkiye'yi parçalayacaksın, böleceksin. O görevi vermiş. Dolayısıyla Tayyip de gelmiş Türkiye'yi bölmek için olayların içinde, inşallah vatandaş da anlar. Yani bizim kimseyle arkadaşlar bir husumetimiz yok. Türkiye doğru dürüst namuslu ve şereflice yönetilse, yani ha Ahmet yönetmiş, ha Mehmet yönetmiş. Bize ne ya?